Güneybatı Amerika'nın engin çöllerinde rüzgarın her fırsatta antik sırları ve bilinmeyen hikayeleri süpürdüğü topraklarda Navajo halkı binlerce yıl boyunca hayatta kalmayı başardı. Bu kadim toplumun kalbinde doğayla ve ruhani dünyayla derin bir bağ yatıyor. Ancak bu bağın bir tarafı karanlık ve gizemli bir gerçeği saklıyor. Chindi. Güneybatı'daki Navajo yerli Amerikalılar güçlü dini inançlara sahiptir. Navajo inancında Chindi, bir kişi öldükten sonra geride kalan ve merhumun son nefesiyle birlikte bedeni terk ettiğine inanılan bir miyasmadır. Bu, kişinin hayatına dair olumsuz her şeyin bir yansımasıdır. Acı, korku, öfke, hayal kırıklığı, tatminsizlik, kızgınlık ve reddedilme gibi duygular insanın evrensel uyuma getiremediği kalıntı olarak görülür. Geleneksel Navajolar bir Chindi ile temasın hastalığa ve ölüme neden olabileceğine inanır. Chindi'nin ölen kişinin kemikleri veya eşyaları arasında kaldığına inanıldığı için bu eşyalar genellikle ölümden sonra yok edilir ve cesetle temastan kaçınılır. Mülkiyet ne kadar kişisel olursa Chindi o kadar güçlü kabul edilir. Ölümden sonra Chindi'nin duyup gelip insanları hasta etmesi korkusuyla ölen kişinin adı asla anılmaz. Geleneksel Navajo inancında Chindi'nin dağılmasına izin vermek için kişinin açık havada ölmesi gerektiği kabul edilir. Bir kişi bir evde veya hoganda ölürse o binanın Chindi'nin yaşadığı yer olduğuna inanılır ve bu nedenle terk edilir. Bu ruh ölen kişinin kötü olan her şeyini temsil eder. Bu yüzden Navajolar onunla temastan kaçınmayı garanti altına alan geleneklere sahiptir. Chindi ile temasın hayalet hastalığına, hatta ölüme yol açabileceğine inanılır. Ölümle ilgili gelenekler arasında ölen kişinin eşyalarının veya cesedinin etrafında Chindi'nin dolaşabileceği ve bu nedenle bu eşyaların yok edilmesi veya onlardan kaçınılması gerektiği inancı da vardır.
Bir kişinin ölümünden sonra ismi asla anılmaz. Eğer bu kötü ruh onun ismini duyarsa söyleyeni hasta edebileceğinden korkulur. Hogan, Navajo halkının birincil ve geleneksel meskenidir. Diğer geleneksel yapılar arasında yazlık barınak, yeraltı evi ve ter evi bulunmaktadır. Bir hogan yuvarlak, koni şeklinde, çok kenarlı veya kare olabilir. Toprak dolgu, değişen miktarlarda taş ve çatı için ağaç kabuğu kullanılırdı. Kapı geleneksel olarak doğuya bakar ve yükselen güneşi karşılamak için bu şekilde konumlandırılırdı. İyi şans getireceğine inanılırdı. Geleneksel Navajo inancına göre ruhun dağılması için kişinin açık havada ölmesi gerekirdi. Bir kişinin bir evde veya Hogan'da ölmesi durumunda bu binanın Chindi tarafından sahiplenileceğine inanılır ve geçmişte bu yapı terk edilirdi. Navajolar ayrıca Chindi ruhunun başkalarına zarar vermek için kullanılabileceğine inanır. Navajo cadıları veya ceset zehiri yolunun takipçilerinin başkalarına Chindi hastalığı bulaştırabileceğine inanılırdı. Bu cesedin bir parçasını alıp onu bir boncuk veya toz haline getirerek hedefteki kişileri kandırıp yutmalarını sağlamak şeklinde olurdu. Ayrıca Navajo şifacılarının kin besledikleri bir kişiden intikam almak için ruhlar alemine ya da Chindi'ye başvurabileceğine inanılırdı. Güneybatıda rüzgar estiğinde genellikle toz şeytanları ortaya çıkar. Saat yönünde döndüklerinde iyi kabul edilirler. Ancak saat yönünün tersine dönerken görüldüklerinde bir Chindi tarafından ele geçirilmiş olarak kabul edilir ve kötü addedilirler. Chindiler bazen bir tür intikam meleği gibi davranan şekil değiştiriciler olarak tanımlanır ve herhangi bir canlıya yerleşebildikleri söylenir. Bir Navajo arka ayakları üzerinde duran bir çakal görürse bunun bir Chindi olduğunu bilir. Bir ruh tarafından ele geçirilen herhangi bir hayvanın ölü gözlere sahip olduğu belirtilir. Bir diğer anlamlı işaret ise hayvanın gözlerinin bir arabanın farlarında yansımamasıdır. Bu hayvanlardan kaçınılır. Bir Chindi'nin bir kişiye karşı kışkırtılması durumunda tek savunmanın dua etmek olduğu belirtilir. Navajolar etraflarında bir şifa çemberi oluşturur ve yüksek sesle dualar okurlar. En önemli şeyin kişinin tutumu olduğu vurgulanır. Eğer iyi kalpli iseler ve dünya ananın tüm yaratıklarına saygı duyuyorlarsa, kendilerine karşı yöneltilen Chindi'nin negatif enerjisi yansıyacak ve onları etkilemeye çalışan kişiye geri dönecektir. Bir Chindi onlara lanet okumak ve intikam almak için kullanılırdı.
Chindi ile ilgili Long Salt ailesi hakkında ünlü bir hikaye paylaşılır. Bu, kendilerine haksızlık eden birinin gönderdiği kötü bir ruh, yani Chindi tarafından lanetlenen bir Navajo klanı olan Long Salt ailesinin hikayesidir. Vaka iyi belgelenmiştir. Bu kötü ruh 100 yıldan fazla bir süre boyunca Long Salt ailesini takip etti ve onlardan intikamını aldı. Ailenin çilesi 1825'te başladı. Bir üye uyuyamadığı için hastalandı ve sürekli kabuslar görüyordu. Öldürdüğü adamın öfkeli ruhu ölüm şarkısını söyleyemeden öldürüldüğü için ona azap veriyordu. Adamın kardeşleri ona bu işin peşini bırakmasını, kabilenin de kabul ettiği gibi adil bir dövüşte bu adamı öldürdüğünü ve dolayısıyla onun suçu olmadığını söylediler. Ama adam bu sıkıntılı ruhu yatıştırmak için bir şey yapılmazsa kesinlikle öleceğini hissediyordu. Long Salt ailesi Tsegi Kanyonu'nda bir kabilenin yaşlı kör bir rahibinden yardım istedi. Bu rahip hasta kardeşi için 3 günlük bir bjene veya ritüel düzenledi. Son gün hasta adam rahat bir nefes aldı ve sıkıntılı ruhun gittiğini, artık huzur içinde uyuyabileceğini söyleyerek minnettarlığını dile getirdi. Yaşlı rahip Long Salt kasabasından ödeme olarak 5 koyun istedi. Bu istek sayıları yüzleri bulan ve birçok sayıda koyunu olan güçlü Long Salt klanı için adildi. Ancak bu koyunları kesmekle görevlendirilen iki Long Salt adamı farklı bir plan yaptı. Yaşlı rahibin köyü sürülerinden epey uzaktaydı. Bu yüzden kısa bir yol seçip bunun yerine 5 yabani antilop kestiler. Rahibin kör olması nedeniyle farkı anlayamayacağını düşündüler. Rahibe 5 leşi sunan yaşlı Long Salt da koyunların yerine antilopların konulduğundan habersizdi. İki adam başları ve bacakları dizlerinden kesmişti. Bu yüzden o da aldatılmıştı. Ödemeden birkaç hafta sonra klanın yaşlı bir üyesi hasta olmamasına rağmen aniden öldü. Sonra genç ve güçlü bir erkek sebepsiz yere öldü. Long Salt üyeleri ve genç dul bu ölümleri şarkılarla yas tutarken bir şeylerin yolunda gitmediğini hissetmeye başladılar. Kısa bir süre sonra bir düzen başladı. Her birkaç haftada bir başka bir üye hastalanıyor, zayıflıyor ve ölüyordu. Daha akıllı üyeler kendilerine karşı bir Chindi'nin kurulmuş olduğunun farkına vardı ama nedenini anlayamadılar. Antilopları değiştiren iki adam sonunda öne çıktı ve itiraf etti. Aile konseyi yaşlı rahibe durumu nasıl düzeltebileceklerini sormaları gerektiği konusunda anlaştı.
Rahip aldatıldığını keşfettiğinde öfkelendiğini söyledi ve onlara karşı bir Chindi musallat ettiğini kabul etti. Görevi onları teker teker ortadan kaldırmaktı. Onu aldatmayı amaçlamadıklarını açıkladılar ve intikamcı ruhu geri çağırmasını rica ettiler. Yaşlı adam onların samimi olduklarına inandı ancak itibarını korumak için ruh dünyasını yatıştırması gerektiğini belirtti. Long Salt ailesi ona bedeli ne olursa olsun ödeyeceklerini söylediler. Rahip yorgun olduğunu ve uygun bir tazminatın ne olacağını bulması gerektiğini söyleyerek onları gönderdi. Onlara 10 gün içinde geri dönmelerini söyledi. Ne yazık ki Long Salt ailesi geri döndüklerinde yaşlı rahibin öldüğünü öğrendiler. Oğluna babasının ölmeden önce laneti iptal edip etmediğini sordular. Ama bir yanıt alamadılar. Lanetin kalkıp kalkmadığını belirleyemediler. Dehşete kapıldılar. Eve döndüklerinde ailenin birkaç üyesi daha hasta ve ölmek üzereydi. Frontier Times'ın 1967 Ağustos-Eylül sayısında John Winslow, Long Salt klanının hayatta kalan son üyesiyle 1925'te ilk olaydan 100 yıl sonra tanıştığını ve bir röportaj yaptığını yazmıştı. Zayıf bir genç olan Alice ile konuştu. İlginçtir ki aileye evlenen herkes Long Salt ile aynı kaderi paylaşıyordu. Alice'in annesi, kız kardeşi ve babası ölmüştü. Kız kardeşi 7 yaşına geldiğinde ve Kızılderili Ajansı'ndaki Tuba City yatılı okuluna gittiğinde öldü. Alice'in babası 2 yıl sonra deri ve kemik halde kaldı ve bir süre sonra öldü. Geriye kalan 3 Long Salt, Alice'in 2 amcası ve bir teyzesi hasta, sakat ve çaresizdi. Arkadaşları onlara baktı ve gözlerinin önünde yok oluşlarını izledi. Hosten Vehekade adında bir Navajo adamı Alice'i evlat edindi. Onu Chindi'nin görevinden korumaya yemin etti ve ruhun onları bulamayacağını umarak sürekli hareket halindelerdi. Ancak 1928 kışında hala dolaşırken Red Mesa'daki ticaret merkezine 3 mil uzaklıktaki bir hoganda kar fırtınasına yakalandılar. Ertesi sabah Alice ölü bulundu. Son intikam alınmış ve lanet tamamlanmıştı. Long Salt ailesinin hikayesi bir asırdan fazla süren bir lanetin Chindi'nin gölgesi altında yaşanan bir trajedinin hikayesi olarak yankılanıyor. Chindi, ölümden sonra geride kalan karanlık bir miras. Bir insanın ruhunun karanlık yönleri sevdiklerine ve dünyaya karşı öfke, korku ve acı bırakabilir. Ancak Navajo halkı bu karanlık güçlerle mücadele etmek için doğayla ve ruhani dünya ile olan bağlarını her zaman güçlü tuttu.
Bugün Chindi inancı hala birçok Navajo için anlamını koruyor. Bu inanç insanın ruhsal temizliğinin ve evrensel uyuma olan bağlılığının önemini hatırlatıyor. Bir Chindi'nin gücüne karşı korunmanın en etkili yolu iyi kalpli olmak, tüm canlılara ve doğaya saygı duymaktır. Long Salt ailesinin laneti sona ermiş olabilir ama bu hikaye sadece geçmişte kalan bir olay değil. Bu hikaye insan ruhunun karanlık ve aydınlık yönlerinin dengesini ve bu dengenin korunmasının ne kadar hassas olduğunu gösteriyor. Navajo halkının inançları doğa ve ruhani dünya ile uyum içinde yaşamanın önemini vurgular. Bizlere hatırlatır ki her insanın ardında bıraktığı izler tıpkı bir Chindi gibi nesiller boyu yankılanabilir. Bu yüzden her adımımızda, her nefesimizde iyilikle dolu olmalıyız. Bu kadim topraklar hikayelerini ve sırlarını korurken biz de onlardan öğrenmeye ve anlamaya devam ediyoruz.